Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayramlık almaya gidiyoruz. Bayramlık yani biliyorsunuz yarından sonra bayram arkadaşlar. Biz de bugün almaya karar verdik. Değil mi Sevgi? Evet Sinem, çok haklısın. O zaman arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar şeyde görüşürüz, neydi adı? Mağazada görüşürüz. <laughs> Mağazada. Evet arkadaşlar, son çıkanda üstlerimi değiştirdim diyecektim de yanlışlıkla kamerayı. Of, Sevgi of. Arkadaşlar daha yola çıkmadık, gitti üstlerini değiştirdi. Kamerayı yine başlattı. Ya Rabbim. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın bakınacağım ben böyle. Hmm, abla bu güzel mi? Deneyeyim mi? Bir dene git gel. Git dene gel. Pardon. Yanlış söylüyorum her şeyi ben de ya. Nasıl oldu abla? İğrenç. Kusacağım şimdi. Git değiştir kız bu üstündekini. Of. Tamam. Ay. Değiştirdim abla. Evet ya, ben de bakınayım böyle etrafa. Aa, bu çok güzel. Buldum. Bakayım bana olacak mı? Arkadaşlar. <laughs> Ya. Nasıl oldu? Üstünde hemen gitmişler yapmış. Nasıl oldu? Kusayım mı abla, ister misin böyle üstüne pıp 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 diye. Ay gerçekten ben fazla beğenmemiştim. Neyse. Yerine katak bunu. Bakınalım biraz. Aa, abla buna bak. Ben bunu alıyorum abla. Çık abla. Nasıl oldu? Müthiş oldu, müthiş. Yaşasın. Ha ha ha, benim oldu. O zaman hemen bunu üstümü değiştirip paketleyeyim ben o zaman. Paketledim onu. Aldım abla, sen de ara. Ben de buldum valla. Müthiş olmuş abla. Yaşa. Tabii ki de ben öyle olur. Hemen havalara giriyoruz. Ha ha ha. Neyse, çok güldük.
O zaman parasını ödeyip gidelim abla. Abla sen kasiyer ne oldun? Evet arkadaşlar, eve geldik. Evet arkadaşlar, eve geldik. Ama üstümüze denemeyeceğiz. Bayram günü çek, çekip göndeririz arkadaşlar. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Abla kamerayı kapatsana. Abla. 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 Ha!